Arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Ben Ufuk Tunç Ay. Bugün sizlere Erika marka daktilomu tanıtayım. Buradaki oklu tuş yazı kısmının sağa doğru hareket etmesini sağlar. Bu tuşa basılı tutarsanız otomatikmen yana doğru gider. Eğer tekte tıklarsanız bir harflik lik boşluk bıraka bıraka gider. Buradaki şeyler ya kağıdı yukarıya iletir ya da aşağıya iletir böyle. Şuradaki aparat kağıdın kağıdın şöyle dik durmasını sağlar. Buradakini şöyle ittirirseniz bu tab tuşu gibi bir şey olur. Sola doğru kayar. Okey. Arkadaşlar, sinirli sesime bakmayın siz benim. Az önce az önce anamla babam telefonda konuşuyordu. O yüzden o videoyu silmek zorunda kaldım. O yüzden böyleyim. Neyse. Buradaki kol yazılan harfin rengini rengini ayarlar. Mesela şuradayken kırmızı, buradayken siyah. Anladınız? Bu bu büyük küçük harflerini şey yapar. Böyle yapınca gördüğünüz gibi içteki çekiçli mekanizma aşağıya yukarıya doğru hareket eder. Neyse, sizi daha fazla sıkmadan videoyu bitiriyorum. Hadi bay bay. Herkese iyi akşamlar.